Evet arkadaşlar, tekrar hepinize Yılmaz Emin Tandır'dan hayırlı günler. Tekrar yayına geçtik. Muhtarımla sağ olsun. Birsen abla, kolay gelsin, bereketli olsun, bu erişte senin imiş.
Hiç demiyor ki konuyla komşuna yiyelim demiyor. Hep kendini düşünüyor.
<laughs> Birsen abla.
Hiçbir tane demiyor. Konuyla komşuna yiyeceğiz demiyor.
Birsen ablanın orada zaten bir şey yapacak Allah izniyle değil mi Birsen abla?
Oğlanı düşünüyor, kızı düşünüyor.
Şimdi,
Başka bir şey yok. Komşuya hiçbir şey düşmüyor.
Birsen ablanın o
Hamiyete mantıyı kestiriyor, kendi yiyor.
Birsen ablanın ağaçların altında bir pilav yeriz değil mi döndü?
Da neci Sahabından ses çıkmadı.
He?
Sahabından ses çıkmadı.
Buyur abla.
Biraz sonra gel katmer yapacak.
İnşallah inşallah muhtarımla geliriz, muhtarımla geliriz. Tamam. Öğle namazdan sonra muhtarımla geliriz. Ha. Bu da...
Sen akşam niye gelmedi? Benim orada da çekim yapardık güzelce kalabalık.
Vallahi abla bizim akşamki çekimimiz farklı bir çekim vardı. Nevzat vardı muhtarım. Muhtarımla biz orta şeker, Kiraz Hanım hazırladı, orta şekerli kahvemiz vardı.
Bunların misafirdi madem.
<laughs>
Akşam mangalı yedim. Çayı içtim. Ben rüyamda gördüm.
Allah izin versin. Bir de bak hele ama kulağını çinlettik buranın hepsinin. Kiraz Hanım dedi ki ben dedi Ünal dedim. Erişte yapakana dedim. Mangal ayrı bir şey olacaktı. Semaver çay bir kenarda. He, semaver he. <laughs> Allah izin verirse ha. Ha. Gayrı neyse bir sana abla senin orada bir ağaçın açında bulgur pilavı ya yeriz. <laughs> Allah izin versin.
Bana atıyor görüyor musun?
Kurban pilavı. <laughs>
Ha, ben ekmek yiyeceğim.
Evet. Biz döndür şimdi bak Allah var döndün çok yaptı bize. Al bir şey değil mi ben döndün şimdi döndüye yaptıysak olmaz.
Niye bulgur pilavı der mi? Yarın gel yapayım.
Aa gördün değil mi bak gördün Kiraz Hanım gördün değil mi?
Pilav dediğinde ne var? İki avuç bulgur bir kadar yapar.
<laughs>
Yarın Perşembe günü
Et de olsun olur.
Ah.
He.
Yapar. Emmim kızı yapar. Emmim kızım bereket. Emmim döndü demek bereket demek.
Bir de pilav olur.
Ben siyah etli bulgur pilavı.
Domatesli, biberli.
Aha. Tamam yanına da güzel.
Ayran turşu.
Mevsim salatasının soğanı var ya, yeni soğan, yeşil soğan. Arkadaşlar hem iş görüyor hem söyleşi yapıyoruz. Bir sana abla bu unlu mamuller işte bu hamur işi önce de daha çok olurdu değil mi? Şimdi çeşit çoğaldı millet yeni. Zaten biz
İnsanlar azaldı, çeşit çoğaldı.
100 bezi, 150 bezi keserdi.
150 bezi değil mi? Görüyorsunuz, duyuyorsunuz arkadaşlar değil mi bizim?
Bak. Bir sen abla giden aşağı yukarı 15-20 gün oldu Kiraz Hanım'la Fatih Altaylı'nın programını seyrettik biliyor musun? Fatih Altaylı diyor ki Yozgat'ın diye unlu mamuller var ya. Ayrı 54 çeşit mi diyordu? 54 çeşit diye değil mi Kiraz Hanım? 54 çeşit unlu mamullerimiz varmış bizim.
Var Yozgat'ın var.
Evet, Türkiye'de rekor olmuş bak ha.
En çok unlu mamuller Yozgat'ta yapılıyormuş.
Heh.
En çok da kilolu yerler bu. Için o yüzden.
Mantıyı ekmeğine yiyenler derik biz.
Oraya hiç girmedim. Orayı da açıkladık biz oradan.
He. İşte görüyorsunuz.
Mantıyı ekmeğine yiyenlerden.
Sen
Ben yerim.
Şefaattin'in içinde bizim Kabakini köyü olarak bu konuda biz kalabalığız köyümüz olarak. Gerçekten bu yardımlaşma
Bazı köylere de örnek olsun komşuluklar, akrabalıklar, tanışmalar, birleşmeler, tek tek kalmasınlar.
değil mi? Hah. <laughs> Evet.
Bazı köyler var böyle, o kendini bilir, ben söyleyeyim de.
Al, o oradan alsın, ben bir şey diyemiyorum.
O oradan alır.
He. Muhtarımın gönlü açık o konularda, hiç ben sıkıntı yok. He.
Hepimizin gönlü açık. Biz hepimiz akrabayız inşallah. Bu
He.
Zaten Kabani bir Nevzat muhtar olalı Kabani bir örnek köy oldu.
zulüm Allah birliğimizi bozmasın yani.
Ya, tabii ne demek Şefaattin'in içinde biz her zaman söylüyoruz bunu.
Allah Allah razı olsun. Hep Kabakini koyunun halkı hep benim için aynı. Evin korantası gibi hepsi benim.
Evet.
Bunu yoğurtlu pişirir güzel.
Yoğurtlu bunu yoğurt sor bir dakika. Evet.
Yeşil biberle, kıymayla
Kıymayla.
Evet.
yapar üstüne dökerim. Çok güzel olur.
Bir sen abla şimdi bu eriştenin var ya. Ha. Onu yapak işte, onu çekeriz. Bir sen abla
Haşlayıp tereyağı eritiyorlar, ceviz atıyorlar.
içine eriştenin.
Peynir atar, para yok peynir.
Erişteden kaçırmak değil. Peyniri de ayrı olur.
Ama
Ben yemiyorum ekmek.
Tereyağıyla peynir.
bir sen abla bizim çocukluğumuz bu mercimek, yeşil mercimeğine yapılan erişte değil mi?
Bütün çorbası yapılır.
Ha?
Yeşil mercimeğle pişirir yoğurtlu.
Evet.
Üstüne narpız yanar, tereyağlı.
Evet.
Çok güzel olur.
Allah razı olsun. Sabahları bu genelde sabahlarda içilirdi değil mi?
Sabahları o salçalı.
O bulama.
Çevre köylerde bizim koyun yemekleri mesela bunlar etli köftesi, etli mantısı, pilavı,
Zaten şiirde var ya, şu Yozgat şiirinde var ya. Kabakini köyüne geçiyor bereketiyle, sofrasının doluluğuyla geçiyor biliyor musun?
yemekleri,
Evet.
bütün hangi mahalle, hangi koyun, hangi evin hanesine varsan yemek tadını yani tadarsın.
Tabii tabii biz yemek kültürü bizim köyde farklı. Evet. Arkadaşlar hepinize
Biraz bu işler de muhtardan fayda.
Her, herkes muhtarıdır Ünal.
Her muhtarın zamanı var.
Kapı açık mı?
açık, açık.
Herkes muhtarıdan mı? Şimdi Nevzat gibi de doğruyu konuş, yüzüne hoşuçulamıyor.
Muhtarım ben o konuda hiç sıkıntımız yok.
Allah razı olsun.
O sıkıntımız yok o konuda.
Bizim felsefemiz biz hizmet için burada.
Yüzüne göre hoşuçulamıyorum. Yani yemekten, çaydan kaçınıyorum.
Heh. Yeme içmeden değil mi? Sağ olsun ama o da nereden kaynaklanıyor?
Sen söyleyince haksızlık oluyor ben Kabani muhtarı ilk kez bir şey yaşattı.
Döndü'nün on barınağından kaynaklanıyor.
Başka muhtarlarda bu var mı?
<laughs>
Ben ne dedim ha?
Şimdi sen anne.